Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E T S iki Truckers M P Online'dayız. Ee, Kirkenes yolu bir yetmiş iki versiyonu ayrıyetten yine tekrardan güncellendi dosya olarak. Ee, ayrıyetten yol yeniden yapıldı. Onu bir daha söylemek istiyorum. Yani köprü madene doğru giderken köprü yolu tekrar yapıldı. Zaten yol üstüne giderken göstereceğim. Bir tek orası değişti. Onun dışında bir önceki videoda zaten detaylı bir şekilde size anlatmıştım. Gayet de ayrıntılı bir şekilde, detaylı bir şekilde anlattım yani dostlar, gösterdim. Umarım onu beğendirebilmişimdir size karşı. Ee, bu videoda da sadece bir tek bir yer değişti. Orasını da göstereceğim zaten. Ee, yavaştan yavaştan başlayalım. Bu arada biraz uzun zaman oldu videoyu yayınlamayalım. Çünkü çok yoğun çalışıyorum. Ee, mesaileri falan kalıyorum işte. Mecbur dostlar. Hayat yani. Bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Neyse yavaştan yavaştan başlayalım. Şöyle bir oyuna geçebilirsem. Bu arada, e, Mercedes'te hiçbir videom yoktu. Dedim ki bir farklılık olsun. Mercedes'te, e, video çekeyim dedim bu sefer. Çıkan yerden yok herhalde. Biz şu anda dostlar bilginiz olsun. Biz şu anda, e, şöyle söyleyeyim. Yeni açılan fabrikadan madene iniyoruz. Sakin. Bu arada eğer hata yapan olan, yani hatalı sürüş yapanı görürsem banlatacağım. Hem bir yandan bana bana çıkmış olalım. Bir yandan da şey yapalım. Ee, videoyu yayınlayayım yani. Tadını çıkartalım sürüşün.
Bu arada e, haritada görünen oyuncuların rengini değiştirdim. Siyah yaptım. Kırmızının üstünde siyah noktalar olursa onlar oyuncu oluyor yani dostlar. Rengi değiştirdim yani. Mesela aşağıdan biri geliyor, gördüm. Şurada arkadaşa yol verelim. Aşağıdan gelenin yol hakkı çünkü dostlar. Ben öyle yapıyorum genelde artık. Yani mümkün olduğunca yol veriyorum karşı tarafa. Şey yapmıyorum, hakkını yemiyorum yani. Adam geçsin. Ama geçer yani, yol veren de biraz dikkatli geçsin yani. Bak bugün ikinci defa hata oldu mesela. Ben az önce de başka birine yol verdim. Bu şekilde kaza yaptı. Kardeş yol veriyorum. Yani bir zahmet dikkatli dön oradan. Aşağıdan şimdi biraz daha bir iki tane daha yolcu geliyor. Onlara da yol vereceğim. Bak mesela adam ne güzel yavaş yavaş geliyor. Eyvallah. Tamam, hızlı da gidebilirsin ama göbeklerde yavaşla. Emin olmadığın sürece hızlı yapma abi. Bak adama da hem engel oldun. Yazık günah yani. Ben o adamı banlatırım. Başta söyleyeyim. Yani dikkatli git abi. Banlanır mı bilmiyorum ama raporlayacağım. Ban yer illa ki ya. Dikkatsiz sürüş çünkü orası. Evet arkadaşlar. Yeni Kirkenes yol bu şekilde. Şöyle hatta ben tırı şöyle şu şekil çekeceğim. Şöyle at çimenine doğru biraz yatırdım tırı ama yapacak bir şey yok. Bak şimdi şöyle.
Bakalım. Tamam. Hiçbir şey olmaz, oturdun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yol bu şekilde değişti. Ya bu şekilde olması bence daha güzel oldu. Hem şuraya bir kulübe olması, yani şuraya bir kulübe yapmaları daha ee, bir hareketlilik katmış yani işin içine. Hani sanki şeymiş gibi düşünün. Bu yolun nöbetçi kulübesiymiş gibi düşün yani. Bana göre öyle yani. Bana o hissi ver, veriyor o kulübe. Daha doğrusu ev. Bir nevi ev yani o. Baktığımızda. Evet, dayı burada. Böyle fotoğraf falan çekiyor. Dayı bu tarafı niye çekiyorsun? Evet, hayvan var burada. Geyik var. Büyük geyik bu. Biliyorum. T-Hunter'dan bilirim o hayvanı. Az avlamadım bunu ya. T-Hunter'da. Yani bu şekilde arkadaşlar. Buradan gelen oyuncu. Mesela şuradan geliyoruz var dedi. Şöyle. Evet. Karşıdan gelen ya da köprüden gelen olmasa şöyle geniş alacak. Rahat bir şekilde dönecek. Buradan gelen oyuncu. Karşıdan gelene bakacak. Sağdan gelene bakacak. Haritadan takip ederek tabii ki de. Baktı gelen yok. Rahat bir şekilde dön git. Yani hafif bir manevrayla. Mesela ben buradan geliyorum abi. Hiç dönmeyeceğim ya ben. Şöyle dümdüz gidiyorum ama gelen var. Dümdüz gidiyorum. Sabit bir yol, hızlı bir şekilde yani sabit ama. Dikkat ederek. Buradan adam gelip bana buradan uçtu ya. Şaka gibi. Bak mesela adam geliyor. Canlı örnek. Dört lira yakmış geliyor reis. Ne yapacaksın usta sen? Ha, yeni şirkete gidiyorsun. Bak adam geldi. Rahat bir şekilde geçti gitti. on numara abi. Rahat bir şekilde geldi geçti gitti. Çok güzel. Bence bu köprünün, bu yolun böyle olması daha hoş oldu bana göre. Ya şurada göt kadar yoldu affedersiniz. Burada sıkışıyorduk yani. Olmaz abi. Bir de yükseltmişler yolu. Bana göre öyle geldi. Yani yükseltme var. Alçaktı, yükseltmişler burayı bayağı. Bayağı bir güzel yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Allah var, benim hoşuma gitti yani. Ellerine kollarına sağlık. Bir de dostlar. Ee, Promos dosyaları sürekli güncelleniyor. Ha, haliyle biliyorsunuz ki on bir tane dosya indirmeniz lazım. Ben o on bir dosyayla uğraşmıyorum abi artık. elli lira veriyorum. Yani bir zaman elli T L zaten bir şey değil de artık. Günümüzün parası değil yani. Dilenci parası deseniz kafi. elli T L ile dosyayı alıyorum abi. Tek dosya alıyorum. Kuruluyor tek başına direkt. yedi dakikada. Hiç uğraşmıyorum. Yani gereği yok yani. Ne bekleyeceğim ben bir saat. Bir de burayı değiştirmemeleri kötü oldu. Şu iki bariyerin ucu var ya, bak mesela çarptım oraya ben. İki tır yan yana rahat bir şekilde geçebiliyor aslında. Ben onu denedim de. Ama orası olmasaymış daha iyi olurmuş. Ben şu İsmet'e az önce yol vermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Çakarları kapatmışım yanlışlıkla. Bazen elim çarpıyor o tuşa. Ola, oluyor dostlar o arada. Olur yani. Evet. Bu arada yol hakkı bizim normalde. Ama yukarıdan gelen yine yol vermişler. Ben İsmet'e hatta yazacağım burada.
Dedim yol hakkı bizim. Yokuş olduğu sürece durma. Çünkü yol hakkı bizim abi. Burası doğru. Durma yani. Mesela bak gene tırlar geliyor. Bana verecek o yolu. Çünkü ben ağır yük çekiyorum abi neticede. Bak adam verdi yolunu. Az önceki dere gitmiş o yol vermiş. Verme abi. Bak mesela karşıdan gelen adam yol veriyor ona. Şu anda yanlış bilmiyorsam. Yok vermiyor. Geç, geçti. Aynen. Ben burada bekleyeceğim. Bekleme taraftarıyım. Hem İsmet yukarıya doğru çıksın bayağı bir. Öndeki arkadaş Türk İsmet. Benim yönümdeki olan. Abi ağır yük çekiyor. Biraz mesafeyi açmış oluruz. Hem panda gelsin rahat dönüş yapsın. Mercu güzel de. Keşke bu M P beş modeli gelse ya. Mersin'in, Mercedes'in. iki bin yirmi üç model geldi daha doğrusu o da. Getirmiyorlar abi. Niye getirmiyorlar ya? Bu arada dostlar Discord'a nasıl desem Discord'a erişim engeli geldiği için şu an ekiple iletişim kuramıyorum maalesef ki. Bir tek Kara Ambar var. Yani Kara Ambar'da da WhatsApp'tan anca iletişim kurabilirim. Konvoy yapabilir miyim öyle bilemiyorum. Çok karışık işler şu anda. <laughs> Ya, gariban gibi kaldım yani. Pişt.
Yetişebilirsem sollarım ben bunları. Da sanmıyorum yetişebileceğim. Yetişemem ya. Biraz daha arkalarında olsaydım geçerdim her türlü. Evet, aşağıdan gelen de yolcu var yanlış görmüyorsam.
Şurayı çekelim arkadaşlar, bitirelim. Evet dostlar, e, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Biraz sakinim, e, iş yorgunum falan bilmem ne. Artık kusura bakmayın, özür dileyerek bir yandan. E, umarım videoyu beğendirebilirim. E, konvoy videoları gelecek ancak Discord ne zaman erişim açılır bilmiyorum. E, umarım yakın zamanda açılır. Çünkü üç yüz iki Mercedes üç yüz iki ile bir konvoy yapmak istiyorum, otobüs modeli. De bilmiyorum artık ne zamana, yani Allah'a emanet. Yeni Kirkenes yolu gördük. Yani daha doğrusu köprüye bağlanan yeni yolu gördük. Bir tek orası güncellendi yol olarak. Ee, onun dışında başka hiçbir şey değişmedi. Ee, şu anlık böyle. Ee, keyifli izlemeler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.